Selam dostlar.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz Mario Kart sekiz Deluxe maceramıza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yine yüz C C'ye girdik. Ee, canım al.
Ben.
Seçelim şu şeyleri bir. Ben hazırım. Tamam.
Ben de hazırım galiba.
Hadi bakalım seç karakterini.
Bir dakika. Heh.
Sen benim bu tarafla oynadın mı?
Yo, oynamadım.
Oynamışsın. Oynamışsın. Benim arabam değişmiş falan. Bir şeyler olmuş.
Ya tekliğe gittiği zaman değiştirmiştir, ne bileyim ben. Onu mu kontrol ettim canım?
N- nerede benim?
Allah Allah. Sana komplolar kurdum ben. Senin haberin yok.
Evet, evet.
<laughs>
Nerede benim Mercedes'im nerede? Hangi tekerleği alıyorduk kız?
Bu değil benim tekerleğim.
Geçen gün Cansu hile yaptı dostlar. Şimdiden söyleyeyim.
Ne hilesi yaptım be?
Yeni kupaların hepsini oynadı.
İşte bile.
Özel kupa mı?
Hepsini mi?
Bu, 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 bunu mu oynayacağız?
Hayır, hepsini oynamadım. Canım sıkıldı, oyun oynadım, ne yapayım?
Sırada bu mu var?
Ee, evet.
Özel kupa. Tamam.
Buradayız.
Special Cup'tayız dostlar. Special Cup'ı seçiyorum. Grand Prix.
Yes.
Oynadı oynadı. Girdi tüm pistleri gördü, öğrendi.
Hiç de bile tüm pistlere göre bakmadım.
Bir de bana diyor ki ortalık diyor karışacak. Daha böyle şey çekişmeli yarışlar oluyor falan.
Evet. <laughs>
Pistlerin hepsini öğrendi.
Hayır. Orada gözüküyor zaten hangi pistlere geçiyor.
Şimdi gösteririm ben sana.
Sen sus. Ben şimdi neye götür olur?
Hangisi şeydi bunların? Biz iki hafta ara verdik. Siz farkında değilsiniz tabii. O araların dostlar. Cansu arada oynuyor ama. Niye ben senin arkanda başlıyorum? Ben onu anlamadım abi. Bir, bir stop ettir de görsen.
Ne bileyim ben.
Oo, orası zıplıyormuş kız. Oo, bu nasıl pist lan?
Kardan pis.
Abi.
Uy. Oo, adamın üstünden uçtum ha. O öndeki sen misin? Biz burayı oynadık mıydı sanki? Yok, oynamadık değil mi?
Abi hayır, hiçbir şeyi oynadığımız falan yok.
Oo. Bebeğim, birinciyim ben.
O ne güzel atmış var ya oraya şeye.
<laughs>
Neyse. Beni biraz faraşladılar.
Ay.
Hop. Ya böyle bir şey yok lan. Lan. Tam gaz alacağım yerde şey oldum ya. Bu nasıl bir pismiş ya?
Oo, birisi bana çok fena şey yaptı.
Şu önüne bir geçeyim. Lan be senin var ya mancınığına şimdi başlayacağım ha.
Allah'ım. Aa, muza basacağım.
Çok güzel olduğumuza bastıysan eğer.
Önümü görmüyorum.
Var ya bu ar- arkada olaylar kızıştı dostlar. Abi bu nasıl bir pist? Boost'u basıp gidemiyorum ki.
Sen gidemiyorsan biz de gidemiyoruz ya. Allah Allah. Ama konuş.
Hayır hayır hiç düz alan yok ha.
Uy.
Allah! yirmi ağacı diyorum. Keşke şuradan hız alaydım iyiydi biliyor musun? Alamadım. Bak geldi şimdi gözümün önüne. Ya Rabbil Alemin. Yapma be.
Aa, ya var ya o kadar şanslısın ki yemin ediyorum ben vurdum seni, geldi o da beni vurdu ya.
Hadi be.
Ya harbiden ha, sinirlendim şu anda, beşinciliğe düştüm ya. Ya gerçekten çok şanslısın ya.
Hep ben mi şey yapacağım? Azıcık da sen düş.
Bu var ya, bu senaryo, bu senaryo beş yüz kere tekrarlanmıştır ya.
Allah Allah.
Bak ya. Ne oldu lan?
Azıcık da sen düş.
Abi be.
Aa.
Allah Allah. Lan bir dur oyun, bir dur.
Hadi bebeğim.
Ağzına tüküreyim.
Uç yavrum. Hadi. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Bak gene geldi. Bak gene geldi.
Ağzına tüküreyim senin ya.
Ay.
Yapma.
Nereye gittin?
Havada daha şey atıyor bana ya.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Yes.
Ya böyle bir şey yok yemin ediyorum. Vallahi var ya iki kere geçecektim.
Hadi hadi.
İki kere bir oyun.
Geçen oyunda da hep bana öyle oldu.
Ya var ya bak, muz kabuğunu yedim tamam mı?
Allah Allah. E biz de yedik geçen bir oyunlarda.
Onca elektriği yedim. Bak arkası on saniye içinde oluyor.
E ben de aynısını yedim. <laughs>
Arkasında bir de şey oldu. Oyun ekmek etti. Böyle bir şey yok ya.
Hadi hadi anca zırlıyorsun ha. Anca zırlıyorsun ya.
Sus sus. Sus. Çok çılgın bir pismiş bu arada.
Allah'ım sen ya. Kar olmasaymış iyiymiş.
Hayır ya, benim anlamadığım şey oyun var ya resmen torpil geçiyor ha.
Yok ya Allah Allah.
Bana verdi kırmızı kaplumbağayı.
Yenildin, yendiği zaman o ne ala mu ala, yenildiğinde torpil geçiyor.
Kırmızı kırmızı kaplumbağayı bana verdi. Bakın gördünüz.
Bana kırmızı kaplumbağa bile vermedi.
Herkes izledi. Her yorumlarda yazın.
Bana kırmızı kaplumbağa bile vermedi.
Herkes gördü.
Konuşma.
Bizi bizi seksen üç milyon izliyor.
Zırlama. Haydi. Hadi be.
seksen üç milyon izliyor bizi. İnşallah stop ettirmezsin karıcığım. Çok güzel başlarsın.
<laughs> Ben biliyorum senin o içinden geçeni.
Ama çok güzel başlarsın demiştim. Kötü bir şey söylemedim çiçeğim.
Allah. Ah. O kim ya? Beni orada paraşlayıp duruyor.
Gördünüz değil mi Cansu'nun yaptığını?
Hadi lan. Ne kaydım be.
Gördünüz değil mi?
Anan da mı driftçiydi lan?
Anladınız değil mi bak antrenmanlıyı? İşte bu, bunu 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 kastediyorum işte.
Ne alakası var be? Allah Allah. Şimdi geçen iki oyundur sen yendin de antrenmanlı mı oldun?
Antrenmanlı antrenmanlı.
İşte bile.
Hile yaptı. Çok fena antrenmanlar yaptı.
Hile falan yapmadım. Aa!
Böyle de bir şans olur mu? Be Allah'ım ya, muz geldi ya önüne.
Muzuma çarptın değil mi?
Bak görüyorsunuz bak işte bu, bu ne biliyor musunuz?
Benim muzlarıma çarptın.
Bak şans işte, sonra da diyor ki şans yok. Ulan üçlü muz aldı. Kaplumbağa kabuğunu engelledi.
Ne yapayım, sana da çıksaymış.
<coughs> Sonra da sonra da diyor ki bu arada <coughs> hastayım ya dur.
Allah Allah, biz mi dedik? Bak beşinci oldum, beşinci oldum, altıncı oldum, konuşma.
Vallahi hastayım çiçeğim.
Oo, uşağın şeyine çaldı. Boostunu çaldı elemanın. Üçlü boostu varmış, yanından geçtim, boostunu çaldı. Bak o da seninkini çaldı herhalde.
Ay dostlar kusura bakmayın vallahi biraz hastayım.
Yapma be.
Çok konuşunca boğazım gıcıklanıyor. Gördünüz değil mi şansı? Kaplumbağa kabuğundan muzla yırttı be.
Adios baby.
Ulan ne yaptın da? Ya abi böyle bir şey yok ya.
Bir şey yapmadım.
Yeminime Kur'an ya. Benim şeyimi çaldı ya, gördünüz mü ya?
Senin bir şeyini çalmadım ben. Ay!
Isır şunu.
Geliyor geliyor ilk. Kırmızı kırmızı geliyor. Uç bebeğim uç.
Çaldı ya.
Bak verdiği şeye bak. Bak altın verdi.
Double boost'u çaldı ya.
Allah'ım! Göremiyorum, kör oldum.
Bak bir şey beni burada gördünüz mü? Cansu'yu bak işte üçüncülüğe attı oyun. Görüyorsunuz değil mi? Kimin vurduğunu bile göremedim yani. Halbuki de birinci o gidiyor ya. Ama geliyor beni vuruyor oyun işte. Ulan pistin dışına attı be.
Şuradan bir güzelce geçersem Allah'ım. Burası neymiş lan?
Abi vere vere bunu mu verdim be?
Burada başka bir yol var. Şişt, muslu muslu.
Neredeymiş o yol be?
Sağda.
Verdi, ben giremiyorum ki oraya. Ben dördüncü olmuşum abi.
Anam anam anam.
Oho yedinci oldum.
Ve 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 işte bu.
Abi ben altıncıyım falan.
İşte şampiyon.
Ya bilmiyorum.
<laughs>
İşte bak pistleri oynadı öğrendi.
Ne alakası var be? Öyle bir şey.
Yok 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 hayır hayır. Pistleri oynadı öğrendi. Bir de hastayım. Bir de oyunun şansı her şey senden yana.
He ya he he. He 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 tabii.
Ya bak istediğin istedi istediğini söyle.
Ben şu an yorgunluktan ölüyorum bak kaç gündür. Bence ağzını açma.
İstediğini söyle. İz, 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 izleyenler görüyor.
Çirkef bu, çirkef bu. Yenildiği zaman hep böyle bakın göreceksiniz. <laughs> İzleyince görün.
İzleyenler görüyor. İzleyenler görüyor.
Ee, tabii tabii.
İzleyenler görüyor. Bana kırmızı kabuk, buna da koruma veriyor oyun bak.
Görüyorlar.
Birinci sırada gidiyor.
O zaman kullansaydın kırmızı kabuklarını.
Birinci de değil de ben tam geçecekken Cansu'yu bana atıyor kaplumbağa.
Allah Allah.
<coughs> Kabuğu. <coughs> Ya yürü git.
Anca zır zır ya.
Ya ne zırzırı ya. Anca hiç hak ettiğim bir yarış değildi.
Eee, görürsem söylemeyeceğim.
Evet.
Bak sen çok konuşmaya başladın.
Ben hastayım dedim. Ne oluyor abi, bu nasıl bir pist ya, yolumu göremiyorum lan.
Ay ateşe çarptım. Allah.
Oh ne güzel oldu sana bak.
Aa.
Uçuyordu.
Hadi bebeğim. Uç. Yürü be aslan parçası. Uç, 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 uç.
Lan bu pist neresi? Nereye konacak bu?
Bu ne ya? Aa.
Ulan tam da geçer, geçiyordum ha. Bir de biliyor ha onları.
Ta, ta şeyin altında kaldım.
Sen biliyorsun onları nasıl vuruyorsun ben anlamadım.
Ben bunu ta ne zaman oynadım ya.
Ben ilk defa gördüm. Ya yürü git, daha ne zaman oynamışsındır ya.
Evet.
Bunlar hile hile.
Ya git çarptın zaten.
Yürü bakayım.
Allah.
Ne güzel oldu değil mi dostlar? Ay. Sürttürüyorum zaten. Yuhu.
Anam! Ya göz göre göre de muza basılır mı be?
Ya göz göre göre basılır tabi.
Demiyorum.
Bana müstahak. Ay. Vallahi boğazım çok acıdı. Dostlar boğazım çok acıdı.
Anam ateşlerin arası.
Ya buranın valla şurayı anlayamadım ha. Ben de bastım lan. Ah bir de oyun yaptı.
Ah!
Ay. Bitti mi kız?
Üçüncü oldum.
Daha lan daha yarış bitmemiş.
Aa, yüz muzu varmış. Dur ben geçerken görürüm. Allah'ım önümü görmüyorum ya Rabbil Alemin.
Ama bu nasıl bir iş ya? Abi niye speed atıyor bu araba? <coughs> Dostlar çok özür diliyorum öksürükler için.
Galiba muza basacağım.
Gerçekten. Elimde değil. Şu an çok fena gıcıklandım. Vur şunu vur. Of.
Ah geldi şimdi seni paraşlayacak. Ah.
Ama yani bu da olmaz ki kardeşim ya.
Görüşürüz. <laughs> Ben attım onu.
Gördünüz değil mi oyunu? Gördünüz değil mi oyunu yani?
Kırmızıyı ben attım bebeğim.
İşte işte bana bana gelenleri de gördünüz değil mi dostlar?
Yani.
Bana gelenleri de gördünüz. Bak birinci gittim gittim. Şimdi hak etti mi bu bu yarışı?
Tamam tamam. Evet hak ettim, hak ettim, hak ettim.
Hak etti mi? Yani ya, ya yürü git ya.
Gayet de hak ettim yani. Hadi hadi. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya.
Yenildiğin, yendiğin zaman bu kadar konuşmuyorsun da yani yenildiğinde niye bu kadar çenen düşüyor acaba?
Ye- yenildiğin yendiğin zaman falan değil. Sen, sen şu an var ya, o kadar o kadar boş konuşuyor ki şu anda.
<laughs> Tabii tabii.
Oyunun kendine ne kadar şey yaptığını bak ma- maçın başından sonuna kadar gördünüz değil mi?
Evet. Evet evet. Sen yenilince hep şanssızlık. Ben yenince hep şans.
Yani bir tane sadece üçlü muz verdi koruma amaçlı. Başka hiçbir şey vermedi. Hep muz verdi. Başka hiçbir şey yok. Bak gördün. Son turda bir kaplumbağa kabuğu geldi. Ben sizi yendim. Nerede yendin? Ulan ben, benim seni vurduğum anda adam geliyor beni pat diye vuruyor ya. Hiç zerre hak etti mi şu yarışı? Bence hak etmedi.
Bilsem söylerim canım.
Ya öf, şimdi vallahi hastayım zaten, hiç seninle uğraşamayacağım.
<laughs> Tabii hastası. Ben de yorgunum. Hiç seninle uğraşamayacağım valla.
Yani hiç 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 hiç. Zerre hak etmedi dostlar bu arada.
Haydi be.
Ya bir de oyunun şeyi, oyun zaten vurmasa beni mümkün değil, geçemez de.
Bak havada vurdular beni. Ne konuşuyorsun ya?
Ya ne senin hava havan neymiş abi.
Allah Allah. Evet havada vurdular ya.
Abi bu nasıl pistmiş ya? Sonradan anladım ha olayı. Şimdi benim neremde onu da göremiyorum da.
Ben nereye gidiyorum ya?
Abi öyle bir yere Yere girdim ki yolumu göremedim ha. Vallahi hastayım. Hiç uğraşamam. Lan bir arada bak o son tur zannettim vallahi yarışı. Tuttu bir tur daha uzattı ya oyun. Böyle bir şey olamaz ya. Bu arada merak ettim yarışı bir öncekinde.
Ya bir dur, üçüncüyüm zaten ya.
Kesinlikle. Hak ya inşallah yedinci sonuncu olursun inşallah.
En kollarımı vurdular.
Olamaz. İnşallah sonuncu olursun. İnşallah.
Allah'ım gidemiyorum.
Seni var ya sekizinciliğe dokuzunculuğa beş yüz yılda istiyorum. Hak etmediğim yarışlar kazandım. Hadi ilk yarışa ses çıkarmıyorum. Hadi bir, bir, bir iki bir şey oldu. Tamam.
Allah'ım beni vurdular.
İnşallah yedinci sekizinci olursun. O bu arada o beni vuran neydi anlamadım. Oyun muydu ki?
Gidemiyorum.
Şurada niye zorla yere indiriyor acaba? Ağzına tükürdüğümün şeysi değişiyormuş sürekli.
Aa!
Şimdi bak bu oyunun kaplumbağasını yemedik daha. Şimdi onu da yerim ben birazdan. Bak onu da yerim ben birazdan.
Bence konuşma, dördüncüyüm.
Sen ne dördüncülüğü? Bence şu an sonunculuğu hak ediyorsun.
Sensin sonunculuğu.
Evet. Bence sonunculuğu hak ediyor dostlar sizce. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda yazın. Bence son sonunculuk değil, sonunculuğun da sonunculuğu <coughs> hak ediyor Can Can.
Aa, beşinci oldum.
Keşke sekizinci dokuzuncu bitirseydi ya.
İyi ki ya.
Bir iddiamız olurdu. <coughs> Çok özür diliyorum dostlar bu arada öksürük gerçekten konuştukça. Tebrik etmiyorum bu, bu yarış için.
Etme.
Kesinlikle. Hiç centilmen olamayacağım.
Çirkef, kıskanç, kıskanç, kıskanç.
Ben inşallah bir yarış daha vardır diyeceğim. Yokmuş. Hak etmediği bir birincilik aldı.
Hiç de bile sensin o. <laughs>
Bir sonraki yarışta çok fena yapacağım onu.
Arkadaşlar bu kadar çirkeflik olamaz yani gerçekten. Ay. Özel kupa benim.
Kesinlikle.
Benim o. Ya.
İzlediniz, gördünüz. Oyun nasıl kıyak geçti?
Evet kesin izlediniz gördünüz. Hep bana kıyak geçiyor zaten arkadaş ya.
Nasıl kıyak geçti? Hep sana kıyak. Ben alnımın teriyle kazandım bak.
Hay hay dedim. <laughs> Biz ne yaptık?
Alnımın teriyle.
Biz neyle kazandık?
Kimseye ne bir çirkeflik yaptım, ne bir hayınlık, ne bir zalımlık. Alnımın teriyle hiçbir şey yapmadım.
Ta da öyle yaptın. Ta da öyle yaptın. <laughs> Tabii.
Mis gibi oynadım. Special Cup
It's mine.
Cansu'nun oldu.
Evet.
Seni tebrik etmiyorum.
Etme.
Dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir.
İşte kıskançlık belirtileri bunlar. <laughs>
Macera devam edecek. Sonraki bölümlerde görüşene dek hepiniz hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve kanala hala abone değilseniz sağ alttan bir yerden abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ayrıca videoyu beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.